Koyunculuk Altyapısının Geliştirilmesi Projesi kapsamında, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü kampüsünde düzenlenen Koyunculuk Ekipmanları Dağıtım Töreni'ne katıldı. Vali Tuncay Sonel, birkaç yıl öncesine kadar küçükbaş hayvan sayımız 110 bin civarında iken, bugün 190 bini geçmiş durumda, bu memnuniyet verici bir gelişme dedi.
19 ilçesi var. Bu 19 ilçesine hakikaten Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle tarım alanında da çok ciddi yatırımlar yapılıyor.
Mikrofonu niye kestin? Şuna baksana azıcık.
Valiliğimizin, büyükşehirimizin uyumu var.
Şuna baksana azıcık.
Güzel çalışmaları var.
Yani şu üstüne bakasın.
Çok değerli bir tarım il müdürümüz ve personeli var.
Şuraya.
Ve sadece bölgeye değil, Ordu'muzda yapılan her projede bize büyük destek veren DOKAP'ın çok değerli ve kıymetli dostumuz, başkanımız var.
Şu kapağı açsana. Ya kapağını açsana şunu. Açık mı?
Bu bir ekip çalışması. Bugün burada bu dağıtılacak olan ekipmanın çiftçilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Tamam. Evet. Pili mi bitti?
Koyunculuğun geliştirilmesine ülkemiz açısından, ilimiz açısından vesile olmasını diliyorum. Birkaç yıl öncesine kadar küçükbaş hayvan sayımız 110 bin civarındayken bugün 190 bini geçmiş durumda.
Niye böyle oldu?
Bu memnuniyet verici. Özellikle üretmek ki biz de çocukluğum köyde geçti. Tarlada çok çalıştık. Yani bizim de küçükbaş olsun, büyükbaş olsun hayvanlarımız vardı. Adana'da, tarlada sabahlara kadar traktörde tarla sürdük. Ne bileyim ben, yani içinizden gelen birisiyiz. Sizleri çok iyi anlıyoruz. Ama devletimiz sizin yanınızda. Hem Tarım Orman Bakanlığımız hem Sanayi Teknoloji Bakanlığımız, birbirinden değerli bakanlarımız da yapılan projelere destek veriyor. DOKAP'la, Tarım Müdürlüğü'yle, sizlerle hep beraber inşallah bunların üstesinden daha da güzel geleceğiz. Koyunculuğun olmazsa olmazlarından bir tanesi de mera. Bizim şu an Ordu olarak meraların tespiti, tahdidi, tahsisi konusunda işlemler bitirmiş durumda. 38 de proje yaptı yine arkadaşlarımız sağ olsunlar. Ve bu meraların %75'ine denk düşüyor. İyileştirme çalışmaları. Niye? Meralar olacak ki koyunculuk daha da gelişsin. Oralar boş durmasın. Koyunlar orada böyle gönlünce koşarak yayılsınlar. Biz öyle derdik yani. O yüzden tekrar bu projelerin sizlere ve şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını diyorum. Emeği geçen başta DOKAP Başkanımızın ve kıymetli heyetine, Tarım Teşkilatımıza ve esas böyle elleri nasır tutan siz çiftçilerimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum bir kez. Tazikli bari. 200.